Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İdris Eroğlu Maksud kitabında Lefifül Makrun'dan kitabın sonuna kadar okuyup bitirmişsin. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. Tabi biliyorsun Maksud kitabından bir sonraki kitap olan Avamil Cücani kitabına geçebilmen için önce seni bu Maksud kitabından sınav yapacağız. Sorular soracağız. Bu sınavdan başarılı olman neticesinde daha sonrasında Tasriful Ef'al, bu fiil çekimleri kitabı, onun hepsini bitirmen lazım. O fiil çekimlerinden de seni sınav yapacağız. Her türlü fiil çekimi öğrenmiş olacaksın. Oradaki sınavı da geçtikten sonra artık geçmiş bütün metin ezberlerini hepsini bize vereceksin. Daha yeni bize Avamil Cücani'ye geçmiş olacaksın. Yani Nehcenam, Emsile, Bina ve İzzi bu metinlerini verdikten sonra ancak o zaman Avamil Cücani'ye geçebiliyorsun. Şimdi sorularımıza başlayalım. Lefifül makrun ne demektir?
Aynı fiil, lam fiili, illet harfi olan.
Mesela örnek ne gibi?
Vaka gibi. Tava gibi.
Evet. Kavde kaviye. Peki lefifül mefruh ne demektir?
Lefifül mağruf faul fiilinde, lam fiilinde illet harfi olan.
Mesela ne gibi?
Vaka yaki gibi.
Vakası nedir?
Vakaya.
Yakiası nedir?
Yaki.
Nasıl yaptık?
Yaki, vav, ya, harf fetha ile kesra arasında kalmış hazfettik. Yaki.
Evet. Yakiyu ya da damma geldi, damma hası yaki. Evet. Mesela bu yakinin emri hadiri nedir?
Emri hadiri.
Hı hı.
Aki. Emri hadir. Emri. İkidir şeyde.
Nedir?
İki.
İki. Evet. İki as nedir?
Evki şeyde.
Güzel. Evet. Mudaaf ne demek?
Mudaaf aynı fiil, lam fiil aynısını olacak. Ya da ikisi de, birincisi sakin, ikisi harekeli ya da ikisi de harekeli.
Güzel. İdgam kaç çeşittir?
İdgam üç çeşittir. Vacip, caiz, mumtani.
Bu az önce anlattığın hangi kısma gidiyor?
Bu vacip kısmına giriyor hocam.
Örnek mesela ne gibi?
Madde gibi.
Evet. Medde ası nedir?
Medede.
Nasıl yaptık?
Birinci dalı harekesini hasfettik. Medde oldu. İdgam vacip medde.
Yemud duası nedir?
Yemuddu, yemdudu.
Nasıl yaptık?
Birinci dalın harekesini makabesine verdik. Yemuddu, idgam vacip yemuddu.
Evet. Mededne. Burada idgam hangi kısmı var?
Mededna. İdgam o caizdir. Mümteni'tir.
İdgam nedir?
Mededna. Meded. Caizdir hocam.
Caiz idgam ne demek?
İster idgam yapabilirsin, ister yapmayabilirsin.
Mesela mededneyi örneğin idgam yapmak istersen nasıl yapacaksın?
Birinci dalın harekesini makabesine verdik hocam. Meded iki tane sakin oluyor. Birinci, ikincisini hareket ediyoruz hocam. Ya zamme hareket etsek taban ayn olduğu için fetha ile yapsak hafif olduğu için sakin.
Evet, öyle bir şey yok yani ya. Bu anlatılan tamam yanlış. Mededne idgam caiz değil. Orada idgam mümtena yapamazsın. Orada izhar yapacaksın. Açık olmak zorundasın. Niye? İki tane dar harfiyen gelmiş. Birincisi harekeli, ikincisi sakin. İdgam mümtenahtır. Evet bak buradan 5 puanı gittim. Evet. Lem yemudde aslı nedir?
Lem yemdud.
Nasıl yaptık?
Birinci dalın harekesini makabesine verdik. Yemud iki tane sakin oldu hocam. İkinci dalı zamma ile yapsak taban lil ayn olduğu için fetha ile yapsak fetha hareketlerin en hafif olduğu için sakin olsa hareke kesr hareke sakin hareke bil kesr olduğu için hocam.
Güzel. Peki lem yemdud oradaki idgam hangi kısmı var?
Caizdir hocam.
Evet. Güzel. Firre firri. Bunun aslı nedir?
İfrir.
Nasıl yaptık?
Birinci ra'nın harekesini makabesine verdik hocam.
Evet.
İfir iki tane sakin oldu. İkincisinin harekesini, ikinci ra'nın harekesini ya fetha ya zamma ya kesre getiriyoruz hocam.
Dam.
Yok pardon hocam. Bu yef'il olduğu için ya fetha ya da kesre getiriyoruz hocam.
Evet.
Çünkü yef'ilü aynı fiili zamme gelmemiş hocam.
Güzel.
Bu da hareketlediğimizde ifir oluyor hocam. İdgam vacip
Nasıl ifir idgam hocam?
hocam. İfir oluyor hocam.
İfirir. İfirra oluyor hocam.
Evet.
Artık hamzaya gerek kalmadığı için hasfettik. Firra oldu. İdgam vacip. Firra, firra oluyor.
Evet. Sesin biraz daha çıkar. Sesin hiç çıkmıyor ha. Ehabbe aslı nedir?
Ahbebedir hocam.
Nasıl yaptı?
Birinci bağın harekesini makabisine verdik. Ahabbe idgam vacip ahabbe.
Yuhibbu aslı nedir?
Yuhbibu.
Nasıl yaptı?
Birinci bağın harekesini makabisine verdik. Yuhibbu idgam vacip yuhibbu.
Evet. Emirde ehibbe aslı nedir?
Ahbibe hocam.
Emir.
Emir. Ahbib.
Nasıl yaptık?
Birinci bağın harekesini makabisine verdik. Ahib iki tane sakin oldu hocam. İkincisinin harekesini ya damme ile ya fethe ile ya kesre ile getiriyoruz hocam. Ya ya ahabbe ahabbe ahab iki tane sakin oluyor hocam.
Ehibbe aslı nedir? Emir ha. Ehibbe.
Ahibbe.
Evet.
Ahbibe.
Yo, emirde nasıl ehibbe diyorsun sen?
Ahabbe.
Emrin sonu fetha mıdır?
Yok hocam. Ahab iki tane sakin yok hocam. Ahbib. Ahbib oluyor hocam.
Bir daha ahbib. Peki nasıl yaptın? Sesini çıkar.
Birinci bağın harekesinin makabisine verdik.
İyi.
Ahib iki tane sakin oluyor.
Evet.
İkinci bağın bağı hareket ediyoruz hocam.
İyi.
Ya fetha. Yok ahib. Ya fetha. Ya zamme.
Dama niye veriyorsun sen?
Ya fetha ya kesir hocam.
Niye dama vermiyorsun?
Ahibbe.
Evet, dama verilmez. Bak buradan 5 puan kesiyorum. Bunu tam yapmamışsın ha. Dama verilmez. Çünkü nedir? Aynı fiil kesedir. O yüzden ya fetha vereceksin ya kese vereceksin. Mehmuz ne demek?
Mehmuz ya fa filmde ya ayn filmde ya lam filmde hamza olan.
Evet. Peki izen aslı nedir?
Efendim hocam?
İzen aslı nedir?
Aslı üzeri.
İzen aslı nedir?
İyiden, iyiden, iyiden. Hocam iyiden adindir. İyiden adindir hocam. İki hemze yani bir kelimede gelmiş. Birincisi harekeli, ikincisi sakin. İkincinin hemze birinci hemzenin harekesine göre kalbediyoruz. Kesre olduğu için ya kalbediyoruz. İyiden oldu.
Evet, aslında güzel yaptın ama aslı nasıl yapıldığını güzel anlattın. Fakat aslı azin değildir. İzendir.
İyiden.
Tamam.
Tamam.
Evet. Peki. <clears throat> Ehaze emrine geliyor.
Hud geliyor hocam.
Huz. Huz. Peki. Huz aslı nedir?
Hud. Hud geliyor hocam.
Hı?
Uhud.
Uhuz mu?
Ya hud. Emir. Hud. Hud zaten emirdir hocam.
Tamam, emirdir. Ben de biliyorum emirdir. Ama aslı nedir?
Hud. Uhud. Ta'hudu yapıyoruz. Ta'hudu. Ta'hududur hocam.
Nasıl yaptı?
İki hemze yana gelmiş hocam. Birincisi hareket, ikincisi sakin. İkinci hemzenin birinci harekesine göre kalbediyoruz hocam. O damma olduğu için vava kalbediyoruz. O hud oluyor. O hud oluyor. O hasfediyoruz hocam. Hemzeye de gerek kalmadığı için hasfettik. Hud.
Evet. Güzel. 10 puan kesildiği için 90 aldın. Allah muvaffak etsin.
Evet hocam.
Fakat bu sonunda hiç iyi yapmamışsın ha. Çok takılıyorsun.
Evet.
Yani daha iyi yapman lazım.
Evet.